Merhaba arkadaşlar. Bu videoda değişim ve dönüşümden bahsedeceğiz. Tabii değişim ve dönüşüm derken amacımız gelişim. Yani değişim, dönüşüm ve gelişim diyebiliriz buna. Dünyaya gelme amacımız da bu. Dünyaya geldiğimiz andan beri hem e, fiziksel beden olarak hem beyin olarak hem ruh olarak e, gelişmek e, için, yani değişip dönüşmek için gelmekteyiz. Bu e, geçenlerde dediysem e, yazın sonunda eve geldiğim zaman, yazlıktan döndüğüm zaman e, çok enteresan bir şey yaşadım. Yani aslında hiç enteresan değildi de e, o saniye bana birçok şey düşündürdü. Bu da e, uzun süre gittiğimiz için, hani kısa süreliğine gelip gitsek de fazla yemek yapmak için e, malzemelerle çok uğraşmıyoruz. Kapalı duran unlar, işte pirinç, mercimek, değişik şeylerde bilhassa unda. E, mutfağın içerisinde kelebekler vardı. Sonra bir baktım unu koymuş olduğum büyük bir kavanoz vardı. Açtığım zaman içinden onlarca kelebek çıktı. Bayağı ortalığı kelebek sardı. Onlar havasız kaldığı zaman orada, daha önce de tabii şahit olmuştuk buna ama o sırada demek ki çok fazla e, ilgimi çekmemiş. Böyle e, oturup dakikalarca da düşündüm. Yani nasıl bir değişim ve dönüşüm bu? Buğdaydan, bir bitkiden hayvana bir dönüşüm. Tabii ki buğdayın içinde o sırada buğday olurken muhakkak böcekler, kelebekler oraya kendi e, küçük tohumlarını diyeyim, onların da tohum artık nesini diyeyim, yani çocuk, bebek değil henüz, bırakmış olabilirler. Ki bırakıyorlar tabii dönüştüğüne göre, ama o onun içinde ve görmüyoruz bile, un olarak çeşitli e, malzemeler yapıp yiyoruz. O öyle kaldığı zaman onun içinden bayağı, yani tam teferruatlı bir kelebek kanadıyla her şeyle nasıl bu böyle değişip dönüşebiliyor? Halbuki zamanında kullanılsa bitecek, gidecek. Oradan ne kelebek çıkacak ne herhangi bir şey. Tüm dünya aslında değişip dönüşmekte, kendimiz dahil şu kısacık ömrümüzde bile, kısacık diyorum tabii ki tüm dünyayı, evreni göz önüne aldığım için. Çünkü evrenin de kendisi değişmekte, dönüşmekte, dünya değişmekte, dönüşmekte. Bu Zaten Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir laf vardır. Biz her an her şeyi yeniden yaratmaktayız diye. Hiçbir şey olduğu gibi durmaz. Yaratılış devamlı kendisini yeniler ve çağa göre, zamana göre, imkanlara göre her şey değişmektedir. Bu çok normaldir ama tabii değişip dönüşürken neye doğru değişiyoruz ve dönüşüyoruz? Gelişmeye doğru mu yoksa geri geri de gidebilir miyiz? Evet. Mesela diyelim ki ham bir muz alalım veya herhangi bir meyve koyalım. Bir müddet sonra e, dönü, gelişir, dönüşür e, ve de olgun bir meyveye gelebilir. Ama belirli bir vakit geçtikten sonra veyahut şartlar e, daha böyle sıcaklık daha değişik olduğu zaman bozulabilir de. Dolayısıyla her değişim ve dönüşüm gelişime gitmeyebilir. Bizlerde de dahil. Biz eğer kendimiz de insan olarak e, duygularımız ve düşüncelerimizle, yani nefsimizle değişip dönüşüyorsak kötüye de gidebiliriz. Ama aklımız ve beynimizle, aklımızla veyahut kalbimizle, aklımız ve kalbimizle değişip dönüşüyorsak muhakkak gelişiriz. Bütün bunları da yapmak üzere zaten dünyaya gelmişiz. Tekamül diyebiliriz, bilinç yükselmesi diyebiliriz. Teknik, bilim, her şey gelişmekte ve dönüşmekte. Bunun için de devamlı e, her gün yaptığımız şeylerin aynısını yapmaktan kaçınmalıyız aslında. Halbuki insanlar buna çok meyillidir. Yani hatta beyni bile buna meyillidir. Tembeldir. Değişmek, dönüşmek, gelişmek istemez. Çünkü o konfor alanından çıkmak istemez. Alışkanlıklar onu her şeyi kolayca yapmaya e, iter. Bunun dışına çıkmak birçok kişi için kolay değildir. Bilhassa yaşlılar için dikkat edin. Yani e, hemen hemen hep aynı şeyleri yaşamak isterler. Buna adet derler, gelenek derler, görenek derler. Oysa ki bu gelenek ve göreneğin değerleridir önemli olan bizim saklayacağımız. Neyi sakladığımıza bağlı o. Yani neyi muhafaza ettiğimize, muhafazakar denilen kişilere bir keresinde bir yazı yazmıştım öyle, ben muhafazakar mıyım diye. Çünkü biri bir şey olmuştu da muhafazakarlıktan bahsediyordum. Sen muhafazakar değilsin ki dedi. Dedim ki evet, yani muhafazakarlığı da oturup tartışmamız lazım. Muhafazakar olmak ne demek? Yani neyi muhafaza ediyoruz? Hangi şartlarda, hangi zamana göre? Yani herhangi bir e, şarabı bile muhafaza edeyim derken doğru şartlarda ve doğru zamanda muhafaza etmezsen sirkeye dönüşüyor. Dolayısıyla e, çağa göre uygun bir şekilde muhafaza edebiliyor muyuz değerleri? Veyahut e, muhafaza etmek istediğimiz her neyse.
Bunların hepsi içinde farkındalık gerekiyor. İnanılmaz farkında olarak yaşamamız lazım. Cesur olmamız lazım. Değişime meyilli olmamız lazım. O kadar çok kişi de tanırım ki böyle aa ben hiç değişmedim veya sen değiştin dediklerinde hemen insanlar bir korkar, yadırgar. Hayır ben değişmedim. Yani değişmemiz lazım. Ama bu kötüye değil tabii ki. Dönüştüğüm şey kötü olmamalı. Daha ileriye gitmeliyiz. Yani düşünün, küçücük bebek doğuyoruz. Yetişkin bir insan oluyoruz. Bu arada her şeyimiz değişiyor. O küçükken ne bileyim ilkokula giderken ilkokul birde bir alfabe okuyoruz. E her sene alfabe okuduğunuzu ve aynı bilgileri tekrar ettiğinizi düşünebiliyor musunuz? <laughs> Ne hale gelirdik? Yani üniversiteye kadar gelip üniversiteyi bitirmiş bile olsak her an değişmekte olan bir dünya ve bir evren var. Ona uyabiliyor muyuz? Bilim olarak, teknik olarak, düşünce olarak, yaşayış şekli olarak. Ha bütün bunlara uymuyorsak eğer ne oluyor biliyor musunuz? Üzerinizden büyük bir dalga gelip geçiyor. Yani e, iş yeriniz varsa da eğer çağa uymamış bir iş yeri ise bu bir restoran da olabilir, tekstil firması da olabilir, telefon olabilir. Görüyorsunuz her şey nasıl değişti. Eskiden nasıldı, şimdi nasıl? Bütün bunlara uyum sağlamayan hiçbir şey ayakta kalamaz, canlı kalamaz. Bunların hepsine dikkat etmemiz lazım. Bu değişim ve dönüşümleri e, kendimiz de içerisinde adeta akan bir denizde yüzmemiz gerekiyor. Sörf yapmamız gerekiyor. O dalgaların bizi alt etmemesi için. Ve dolayısıyla çağa, zamana, her şeye uygun olarak değişmeliyiz. Gene e, çok doğal değişimlerden biri mesela tırtıl nasıl kelebeğe dönüşüyor. Aslında gelişmiş oluyor, uçuyor gidiyor tırtılken, yerde sürünürken göklerde uçmaya başlıyor kelebek olup. Peki biz nasıl, neler olacağız acaba? Hani undan bahsettim ya, unun içindeki belki minicik şeyler sonradan kelebek oldu gitti. Biz neye dönüşüyoruz? Bunu oturup bir düşünelim. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ne der? Ben ruhumdan size üfledim insana. Demek ki bizim içimizde de o muazzam öze doğru bir değişip, dönüşüp gelişme imkanımız var. Peki bunları idrak ettik mi? Bunlar için ne yapmamız gerekiyor? Hala seneler önce söylenmiş aynı şeyleri mi yapmamız gerekiyor? Yoksa bütün onları idrak ettikten sonra tamam bunları anladım. Şimdi daha her şey değişirken neler yaparak benim gelişmem gerekiyor? İşte bazı geri ülkelerde bunu görüyoruz değil mi?
Kalıyorlar seneler önce, bin sene önceki bütün adetlere, geleneklere, göreneklere, o devirdeki anlayışlara ve onunla bu dünyada herhangi bir şey yapmaya çalışıyor. Ve bunun haricindeki her şeye günah diyebiliyor. E peki ne oluyor? Maalesef kullanılıyor, eziliyor. Bütün kendisi gibi düşünenleri, o, o düşünceye mahkum ettikleri kişileri, çoluklarını, çocuklarının mahvolmasına sebep oluyorlar. Oysa devamlı bir eğitim şart, ezber değil. Felsefe bile yaparken mesela felsefe yapıyoruz değil mi? Veyahut bilim, ilim. Ha, böyle bir şey yok. Oturalım konuşalım, beyin fırtınası yapalım. Yani e, mumdan ampule geçişten şimdiki e, radyoaktif ışınlara geçişe kadar böyle bir şey yok deselerdi ne olurdu? Newton'un yani henüz e, atom altına inmemişken, kuantum fiziği yokken ki Newton halinde kalsaydık, o zaman şimdiki söylenenleri biri söyleseydi ne denirdi? Bilimde böyle bir şey yok ki saçmalama. Veya felsefede bin sene önce konuşmuş, işte ne bileyim, hakikaten çok güzel, ben çok severim felsefe kitaplarını, sosyoloji kitaplarını. O tarihteki okurum. Sokrates'ini, Platon'unu, ama biz şu an çok daha gelişmiş şeyler düşünebiliriz. Düşünmemiz de lazım. Düşünenler var mı? Var. Biz düşünüyor muyuz? Düşünüyoruz. Ve bunları oturup e, yani daha önce bir, bundan önce bir yemek programı diye program yapmıştım. Yemek programlarını söyleyen, yani her yerde bunlar. Halbuki televizyonlarda bu tip beyin fırtınalarının olduğu programlar olsa, bizler e, kendi kendimize gidip konuşma, durup dururken işte değişik, işte oturup sohbet etme, börek yeme, çörek yeme yerine oturup böyle beyin fırtınaları yapsak, kim bilir neler e, fark edeceğiz, farkındalığımız nasıl artacak, nasıl değişip dönüşeceğiz. Bütün bunlara dikkat etmemizde fayda var. Fakat maalesef tutucu kesimlerde öyle atasözleri de vardır ki, hani ne derler, eski köye yeni adet getirme. Öyle kalsın isterler, korkarlar. Yani o kutularından çıkmaya korkarlar. Veya felsefe yapma, Türklerde çoktur, biraz konuşuruz ama felsefe yapma şimdi der. Felsefe yapalım ya, düşünelim. Felsefe yapmak demek ille de e, daha önceki insanlar ne demiş onu ezberleyip onları söylemek değil. Düşünmek. Bilimden bir şey alıp bir, bir, bir bilim adamının hiç bilmediği, yani siz bilmezsiniz, bilim adamı biliyordur, keşfetmiştir. Siz onu belki keşfedemezsiniz. Belki de yüzde yüz keşfedemezsiniz. Mesela ben hala uçak nasıl uçuyor diye anlatsan şöyle bir söylerim ama fakat uçağı çok güzel kullanıyorum. Her yere onunla gidip geliyorum. Biz de o verileri ben düşünürken de bunu yaparım.
Çeşitli bilim adamları düşünmüş, bir şey söylemiş, bir şey söylemiş. Bunların hepsini birbiriyle birleştirip, aa, bu böyle olabilir, şöyle olabilir ve en sevdiğim şey bunları biriyle tartışmaktır. Bunları yaptığımız zaman devamlı değiştiğimizi ve dönüştüğümüzü ve geliştiğimizi göreceğiz. Çevre de çok önemli tabii. Geliş, değişim ve dönüşümde. Yani seni geliştirebilir de yerin dibine de sokabilir etrafındaki insanlar. Bir arkadaşım vardı, müzisyen bir arkadaş. Seneler önce bir ara eşiyle falan da arası pek iyi değildi. Böyle daha şey ortamlarda uzun bir süre bulunmuş, bir iki sene gibi. Yani nasıl söyleyeyim, değer yargıları daha farklı olan ortamlarda diyeyim. Ve demişti ki, inanır mısın, bunlar bana o kadar normal gelmeye başladı ki fark etmeden. Çünkü etrafımda herkes öyleydi ve bunun dışında eski halimi unuttum demişti. Bu şekilde değişmiş ve dönüşmüştü. Fakat ondan sonra yeniden normal hayatına döndü. Normal, e, hatta eşiyle de barıştıydı. Yeniden ailelerle görüşmeye başladı. Bir müddet sonra normal arkadaşımız kendini buldu. Etrafımıza da dikkat edelim. Gelişime açık kişilerle bir arada olmak. Değişime, dönüşüme açık insanlarla bir arada olmak. Gerçekten bunlar bizi çok fark ettirir etrafımızdaki kişiler, sohbet ettiğimiz kişiler, kimlerle beraberiz. Evet, değişmek ve dönüşmek ve gelişmek üzere hepinize sevgiler sunuyorum. Çok güzel şeyler olacak, buna inanıyorum. Bütün bunlar için farkındalığımızı asla kaybetmeyelim. Etrafa farkındalıkla bakalım. Çok daha iyi nasıl olabilir diye düşünelim. Bütün bunlarla çok iyi bir yerlere gideceğimize inanıyorum. Hem insanlık olarak hem tüm evren olarak. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.